Arkadaşlar biliyorsunuz ki Minecraft'ın üçüncü bölümünde köpek evcilleştirmişti. Burada adını koyacağız. Bunun adı bakıyorum bakıyorum. O da benim peşimden dönüyor. Bence bunun adı, gözlerinden bakıyorum. Çok hayvansever bir insan olduğum için. Pati olsun, Pati. Yok ya. Ya da Kara Şövalye mi olsun? Kara Fotanya mı? Yok ya. Bunlar çok havalı isimler. He yani havasız olsun. Havaları sönsün bir güzel. Daha onu köpek okuluna yazdırır. Bir, iki, üç, dört. Büyük bile oldu ilk kat yani. Değil mi? Açıkçası. Ben bir açmışım. Açıkçası. <laughs> Benim evim bile bu kadar değil be. Albedin bak. Aa! At vurdum albedin. Albedin. Albedin yavrum. O zamana kadar standart diyeceğim. Ya da sit. Sit otur demek, standartta kalk demek. Bugünkü dersimiz İngilizce çocuklar. Şöyle şuraya koyayım. Ama odunum yetmedi bak. Bak hesaplarıma göre bir odun daha koymam lazım. Buradan evet bir odun daha koymam lazım. Ne güle doyuruyor bu odunlar. Hey gidi hey hey. Evet. Bence biz ilk bir küçükten büyüğe doğru başlayalım. Her zamanki gibi. Küçük burası olduğu için küçük küçük dinleme. Biz Hayda nereden bulacağız bir? Bak burayı da kapattık mı tamamdır bak. Evimiz mükemmel olacak ilk katı. Bunu üç katlı yapacağım. Bakın.
Abidin e. Beğendin mi sürprizimi? He? Beğenmişsindir. Ben de iyicene çocuk gibi davranmaya başladım. <laughs> Doğru, çocuk. Neden çocuk? Keşke çocuk olmasaydı, büyük olsaydı. Yüreğimden yanan. Abidin. Sakın kıpırdama, burnunu atarım bak. O bu katma rekoru kırdı. Nereye düşer Abidin'in kapısına mı? Abidin'in arasında bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz koruyana kadar sürüyorum. Neyse şurasına kadar. Burnuna kadar on. Oha. Bir metre farkı varmış ya. Çok korkmaya gerek yok mu aslında yani? Nereden hesapladım? Bak koyun kaçamayacak. Neden? Çünkü o atacak. Oo bak. Hey bak okum gitti. Bir daha baban en iyisi böyle bir şapşallık yapmayayım değil mi Abidin? Sen de korkuyorsun geceleri değil mi? Yarın bu evi bitirmesi lazım babacığın değil mi? Baba oldum büyüdüğümde. Büyümüş de ben baba. Örümceğin hiçbir suçu yok. Baban onu saldırıyor. Neden saldırıyor? Ee, bir düşüneyim, seviye kazanmak için. <laughs> Creeper var. Creeper git git git. Allah evime doğru çekiyor musun? Dıt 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 dıt. Ayı Creeper. Hala peşimde misin be? Ayı, ayı gibi oğlan. Ayı oğlan. Haha. At buldum. Gelmiyor değil mi? Bir daha mı kalmasın yani? Eyvah yarım kalbim kaldı. Evuzu billahi. Koru. Allah az kalsın ölecektim. Bu kadar şeyim var. Bakayım. Hiçbir şeyim yokmuş. Ölebilirim. Evet. Yayın var bir tek yerde yaparız. Örümcek öldürerek o da kolay. Vay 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 vay. Şuradan ineyim. Kaç ama burada kum çok azmış ya. Uçabilsem keşke. Keşke. Hah bak bu burada kum birazcık çok. Dı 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 dı. Bak iki tane şey var dedik. Burayı kırdım. Bakayım on üç tane yağdı. Kır, bu buradaki tüm odun, odun diyorum ya. Kumları kırsam yetmez. Ya da büyük konuşmasak mı? Büyük Lav. Yalan derler. Bilmiyorum ya. Büyük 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 büyük. Neyse çok da lafa bakmaya gerek yok. Yok. Var mı? Yok. Bak evimi gördüğüm zaman ne? Hadi. Evi bir çok öyle. Öpeceğim evi. Eve gidince. Acaba taş balta mı yapsam ya? Neyse yaparım. Keşke tek tek kıran bir balta olsa Minecraft'ta. Exo Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün madene ineceğiz ya da inmeyelim şimdi canım, çünkü bir gıdım. Bütün kurteler öğreneceğim yani. Geberdim. Keşke gebersem ama gebermeye fırsatım kalmıyor keşke. Kalsa neden kalmıyor ki? Bakın bence kumlar yetmedi. Bakayım. yirmi dört bakayım. Şuna yeter. Yeter. De Albedin, Abidin, Albedin. Albedin, Abidin, Albedin, Albedin diyorum sana. Albedin. Alamıyorum. Albedin, sana bir şey soracağım. Pazardan aldım bir tane. Eve geldim yüz tane. Ya da bin tane mi? Dur. Heh. Pazardan aldım bir tane. Eve gittim bin tane. Ay yüz tane yüz. Bakalım bunun cevabını yazsın chatten. Standart varsa. Oğlum lan. Arapça yazmış. Patileriyle. Pati, pati, pati. Dört. Pati küçük, pati küçük, pati küçük, pati küçük, pati küçük, pati küçük.
Baba ben de şuradaki şeyleri kırayım hemencik. Ama bana yemek lazım. Allah creeper kaç. Kaç. Vallahi billahi kaç. Vallahi billahi kaç. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. At. Gebermedi. Hadi hakkımızın hayırlısı bakalım. Bek duamızı edelim kaçalım. Aklımda creeper baban uzak bir yere mi çeksem kaçsam ondan sonra ba. Allah gelecek gelecek. Gel gel. Tabi tabi uzaklaş şimdi uzaklaş uzaklaşabildiğin kadar uzaklaş uzaklaş. Ormanın içine gir o da seni bulamasın ya. Tabi Furkan ya çok zekisin. Gelmiyor. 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 Oğlum bak. Ve benim evi bitirmem lazım acilen. Heh, inek var inek kardeş. Bana azıcık et verir misin? Hadi ver be. Ver be. Hadi. Allah razı olsun. Adam gibi adamın önünde gidin. Abidin, abidin, abidin mi, abidin mi diyeyim, abidin mi diyeyim. Söyle bakayım bana. Söyle bakayım, söyle bakayım. Şöyle şunları aldım. Durduruyorum iki dakika. Evet açtım. Durdurduk, açtık, durdurduk, açtık. Evet, iki saattir bunu bekliyorum. Havlama kız. Aman on tane kalmış ya, bekleyelim. Bir de buraya kadar da görüşürüz. Bay bay ya da bay mi desem. Bay bay aynen. Ya şurayı da kapatıp bitireyim ya. Yazık olur şimdi değil mi? Değil mi? Aa bak gül var. Bunu sevgilime hediye edeyim. <laughs> Ay, kırıldı kırıldı bana. Bir cam bir ağaç değerindedir. Ya bir kağıt bir ağaç değerindedir. Furkan. Neyse bir de buraya kadar da görüşürüz. Bay bay.